Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu gece arkadaşlık açılımı ile birlikteyiz. Bir izleyicim şunu sormuş bana bu akşam için. Demiş ki eskiden aramıza bir soğukluk girdi. Bir arkadaşımla yollar ayrıldı. Yeniden barışma olur mu? Yeniden e, tekrar karşılaşır, birbirimizi affeder miyiz? Eskisi gibi olur muyuz demiş. İki destemiz var. İlk destede selenit bir kalbimiz var. İkinci destede de deniz kabuğumuz var. İkisi arasında odaklanıp seçin. Hemen başlayalım. Eski arkadaşınızla aranıza bir soğukluk girdiyse, görüşmüyorsanız bir barışma olacak mı? Ben hemen selenit kalbi seçenlerinizle başlıyorum bakalım. Hoş geldiniz selenit kalp seçenler. Değnek beşlisiyle açtık. Kader çarkı, değnek ası, kılıç üçlüsü. Şimdi bu desteği seçtiyseniz yeniden bir karşılaşmanız olacak. Ama bu karşılaşmada da sanki hani böyle eskisi gibi olamamak durumu vardır ya. Hani sizin aranızdaki bağ her neyse tamamen kopmuş gibi. Çünkü her ikinizin artık farklı çıkarları, farklı hayat amaçları ya da farklı bakış açılarınız var. Öyle anlatayım. Ve bunlar birbiriyle çelişen, çatışan fikirler. Mesela biriniz belki işte politik anlamda çok aktifsiniz. İşte ee, atıyorum tamamen A partisi B partisi görüşü üzerine kavga edeceksiniz. Diğeriniz e, işte onurunuzdan, gururunuzdan, egonuzdan ödün vermek istemeyeceksiniz. Diğeri de aynı şekilde. E, öyle olunca ne olacak? Egolar çatışacak. O da olabilir. Veya rekabet unsuru. Mesela bu kişiyle aranızda rekabet olarak addettiğiniz bir şeyler olabilir. Kariyer, para meseleleri, evlilik, ilişki durumu, aşk durumu. Şimdi burada e, artık diyor bu iki kişinin arasındaki hani tartışmalı konular düzene giremez. Yani tekrar görüşseniz tekrar e, çatışabilirsiniz. Buna bağlı olarak tekrar bir karşılaşma olacak. Hatta burada böyle bir önümüzdeki bir ila üç ay içerisinde olacak diyebilirim. Ee, ve burada ilk etapta hatta konuşma güzel ilerleyebilir. Siz de tekrar arkadaşlığın başlayacağını düşünebilirsiniz ama sonrasında hani geçmişte kalp kırıklığı yaşanmış ikiniz arasında. Üzücü çekişmeler yaşanmış. Bunlar tekrar edecek, tekerrür edecek. Ya da işte soğuk davranıyorsa bir taraf, diğer taraf tekrar aynı şekilde cevap verecek ya da karşı taraf soğuk davranmaya devam edecek. Böyle bir durum var. Ve Burada hani bir kırgınlık, yani derin bir kırgınlık var ikiniz arasında. Biri birine çok kırgın ya da ikisi bir, birden birbirine kırgın ve iki taraf da hani alttan almak istemiyor. Egolar da çatışıyor belki, öyle bir durum var. Ee, burada birazcık hani böyle on off bir ilişkiniz olabilir. Yani geçmişte de küstüğünüz, barıştığınız bir ilişkiniz olabilir. Burada yoğun bir sabit burç enerjileri de verdi. Belki etkileyen şey budur. Çünkü sabit burçlar, e, sıkı sıkıya tutunmaya daha alışıktırlar bir şeye. Mesela egonuzsa sıkı sıkı tutunduğunuz, kalp kırıklığınızsa sıkı sıkı tutunduğunuz, hani her iki taraf da bundan taviz vermek istemiyor olabilir. Sabit burçlar nelerdi? Boğa, akrep, kova ve hmm, aslan. Ee, bu burçlara mensup olabilirsiniz. Olmak zorunda değilsiniz. Bu enerjileri taşıyor olabilirsiniz. Daha çok burada ateş grupları da çıkmış. Koç, aslan, yay. Hani her iki tarafın gerçekten de aslında birbirini derinden anlayabileceği ama anlamak istemediği ve birbirine kırgın olduğu bir durum var. Ve tekrar barışırsanız tekrar küslük yaşayacaksınız. Ee, hani o yüzden bu mevzu biraz sanki ikiniz arasındaki ilişki hani tartışmalı bir konu veya, e, işte tartışmalı bir ilişki, <laughs> öyle söyleyeyim. Ee, özür bekliyor. Sanki her iki tarafta kırgın, her iki tarafta özür bekliyor ve burada da hani dengenin bulunması çok zor. Çünkü her iki tarafta hani sanki şöyle bir durum var. Ben kırgınım, ben sana daha kırgınım. Hayır, ben sana daha kırgınım. Hayır, ben sana daha kırgınım. Hani öyle bir durum var. O huzura ermiyor bir türlü. Ve burada diyor ki hani düzgün bir iletişim ya da düzgün bir ilişki kurulamıyor bu yüzden ötürü. İkiniz arasında biraz böyle arkadaşlığınızı ya da eski anılarınızı depreştirecek bir şeylere ihtiyaç var. Burada birazcık sanki hani arkadaşlığınızın o tatlı yönlerini unutmuşsunuz. O kadar çekişmeler, tartışmalar ya da kalp kırıklıkları olmuş ki hani bu arkadaşlık biraz zul gelmeye ya da angarya görünmeye başlamış. Ve burada da diyor ki geriye dönemezsin. Yani şu anı yaşamalısın. Yani birazcık burada anlatmaya çalıştığı şey arkadaşlığınız hiçbir zaman eskisi gibi olmayacak. Hani tekrar aynı tadı belki yakalamaya çalışacaksınız ama maalesef diyor tekrar görüşseniz, tekrar birbirinizin karşısına çıksanız bile eskisi gibi olmayabilir bu arkadaşlık. Ve burada da bakın şunu söylüyor. Gerçekten ikiniz birbirinizin varlığına artık, ımm, hani katlanamıyor ya da birbirinizin yanında nefes alamıyor gibi hissedebilirsiniz. Çünkü şöyle düşün, bir enerji balonu halinde düşünün her ikinizi. İkinizin enerjisi birbirini kaldırmıyor sanki.
Bir taraf diğerini boğuyor olabilir ya da bir taraf diğeriyle aynı frekansta olmayabilir. Ve burada diyor ki daha çok hani şefkat ve, e, karşılıklı ilgiye ihtiyaç var aslında ikiniz arasındaki ilişkide. Bunu yakalayamıyorsunuz bir türlü. Yani sevdiğiniz şeyleri yapmak istiyorsunuz ama herkes için doğru olanı yapmak belki de işte birbirinize yardım gerektiğinde yardım etmek olabilir. Mesela belki de bir süre sonra karşılaşacaksınız, bir yardım gerekecek, yardım da edeceksiniz ama belki devamı olmayacak. Anlatabiliyor muyum? Hani devamında eskisi gibi bir arkadaşlık olmayacak bu durum. Evet, sonbaharı çok önemli verdi. İkiniz arasında böyle sonbaharda birden barışıyor gibi olabilirsiniz. Sonrasında da bir tekrar küslük yaşanabilir. Emm, burada biraz ektiklerini biçmekten bahsediyor. Ya sanki her iki taraf da ilk etapta çok birbirlerini severlerken bir süre sonra birbirlerini kaybetmekten korkmamışlar. Yani hani, e, değerli bir dostu kaybetmek de önemlidir. Ama her iki taraf da bunu ilk etapta bir kayıp olarak görmemiş belki. Şimdi siz bir yerde gerçekten karşılaşacaksınız ya da karşılaştırılacaksınız birisi tarafından. Özellikle gizli plan yapan, sizi barıştırmaya çalışan kişiler de olabilir ama, e, burada diyor ki sanki bir tarafla diğer taraf birazcık sınıf ayrımı ya da eğitim kültür seviyeleri ya da sosyal farklılıklar. Ya buna sınıf demeyeyim, hani burada sınıf olarak belirtiyor ama sosyal sınıf farkı gibi de algılamayın. Hani sosyal farklılıklar. Mesela bir tanesi, e, işte, e, atıyorum sinemaya gitmeyi seviyordur, konsere, tiyatroya. Öbürü, e, hani daha çok temizlik alışkanlığı vardır. Evde oturup temizlik yapmayı seviyordur. Ev hayatını, çocuk bakımını falan tercih ediyordur. Hani böyle bir, e, ayrım var sanki iki taraf arasında. Yani bir uçurum var. Güne gitmeyi seviyordur. Kadınlar güne giderler ya mesela, güne gitmeyi seviyordur. Ee, diğeri ise mesela güne gitmekten hoşlanmıyordur. Daha, e, işte özgür takılmayı, kendi başına olmayı, hatta gerekiyorsa belki kendini eğitmeyi, geliştirmeyi, derslere gitmeyi, işte, e, ek bir şeyler öğrenmeyi seviyordur. Hani böyle sanki ikiniz arasında öyle, ım, hani eşit olamadığınız artık bir uçurum var. Ve bundan ötürü de hani birazcık burada diyor barışmayı düşünmek ya da eskisi gibi olmayı zannetmek fazlaca iyimser bir hayal olacak. Ee, burada bir de sanki hani ilk etapta şöyle de bir durum var. Barışmıyor gibi olmayacaksınız aslında. Karşınıza tekrar çıkacak bu kişi şans eseri barışır gibi olacaksınız ama tekrar bir kavga, tartışma, küslük, kırgınlık durumları yaşanacak ve bu da belki arkadaşlığınızın sonu da olabilir. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.
Şimdi geçiyoruz. Deniz kabuğu seçenlere hoş geldiniz sevgili deniz kabuğu seçenler. Bakalım, başlayalım bakalım. Evet, şöyle kabuğumuzu şöyle alalım. Şimdi yıkılan kule ters, tılsım sekizlisi ters, değnek kralı ters ve kupa ası. Sizde çok enteresan bir gelişme yaşanacak. Bir barışma var ama aradan kötü niyetli bir insanın çekilmesi gerekiyor. Ya da aranızda problem çıkaran bir kişinin bencilliğinden sıyrılması gerekiyor. Bu kişi mesela karşıdaki arkadaşınız belki de geçmişte size kaba, bencil davrandı. Ya da siz ona kaba ve bencil davrandınız. Burada o tarafın ya karakterinde bir değişiklik olacak, yani bakış açısı değişecek. Ya da gerçekten aranızda bir insan var, kaba ve bencil birisi, ikiniz arasını belki bozan birisi ve mesela kendi çıkarını güden birisi. Mesela diyelim onunla arkadaş olmak istiyor veya sizinle arkadaş olmak istiyor ve ikinizin arasını açıyor gibi düşünün. Ya da belki bu bir işte çevrenizde bir aile üyesi veya onun aile üyesi aranızı açıyor gibi düşünün. Şimdi burada önce ilk etapta bu kişinin çıkışı var. Sonrasında çok enteresan bir şekilde bir de sanki siz hiçbir şey yokmuş gibi tekrar, çünkü aranızda çok büyük bir, yani bu arkadaşınızla sevgi ve saygı bağı var aslında. Ve hiçbir şey olmamış gibi olacaksınız ama önce bir sınanacak bu arkadaşlık. Yani ikiniz de kendi gururunuzu, kibrinizi, bencilliğinizi yenebiliyor musunuz? Bu sizin için önemli bir sınav ama bunu, e, gerçekten de her iki tarafın da başaracağı da görünüyor bende. Burada da yoğun bir koç aslan yay, boğa başak oğlak, balık akrep yengeç enerjileri çıktı. E, eğer ki bunu başarabilirseniz bu arkadaşlık daha sürecek bir arkadaşlık. Ama dediğim gibi ikiniz arasındaki bu kopuşun nedenini her iki taraf da farkına varmalı. Ve bir, e, hani kendilerini sorgulamalı ve bir aydınlanma yaşamalılar. Hani neden böyle oldu? Neden sıkıntı doğdu ikiniz arasında? Ve burada sanki bir taraf çok emek vermiş, diğer taraf çabalamadan kazanmaya çalışmış hep.
Yani hani ya da her iki taraf da kendini böyle görüyor. Yani ben çok emek verdim ama karşımdaki hiç çabalamadan beni kazanıyor. Mesela ben onu hep arıyorum ama o beni hiç aramıyor. Bakın bu arkadaşlıklarda çoktur. Ya da işte hep ben ona yardıma koşuyorum ama o bana hiçbir şey yapmıyor. İşte burada bu problem her neyse ya da aranızda bir üçüncü kişi de dahilse bu çıkacak. Önce bu aydınlanmaya varılacak. Ondan sonrasında bu arkadaşlık eskiye dönecek. Tekrar karşılaşacaksınız. Hatta su kenarı bir yerde karşılaşmanız olası bu insanla. Ee, illa su kenarı derken deniz kenarı, dere kenarı falan demiyorum. <laughs> Okyanus başı demiyorum. Hani böyle havuzu bile olabilir. Kafe gibi bir yer düşünün. A V M gibi bir yer düşünün. Küçük süs havuzu bile olabilir. Balık detayları gözüme çok çarptı. Böyle. Hmm. İşte bakın burada da ya sizin aranızdaki temel problem sanki iki taraf birbirine kırgın ama siz birbirinizi özlüyorsunuz. İki arkadaş birbirini çok özlüyor. Yalnız bir taraf diğerine çok kalpsiz davranmış. Ee, diğer taraf da hani onu çok kapalı fikirli, memnuniyetsiz, meymenetsiz falan buluyor olabilir. Hiçbir şeyden memnun olmuyor diyor olabilir. Ee, burada birazcık şey durumu var. Hani şans eseri yaratıcının eli. Yani sizin daha gidilecek bir yolunuz var. Arkadaşlığınız bitmemiş. Yaratıcının eli müdahale edecek diyor. Yani dünya küçük. İstediğiniz kadar uzakta olun. Sanki bu insanla e, tekrar karşılaşacaksınız. Ve e, aslında bu kişi size evrenin bir hediyesi. Bunun farkına varmak gerekiyor. İlk etapta gerçekten de aslında her ikiniz de çok mesafelisiniz ve çok cool insanlarsınız. Birazcık bu bağımsız kafalarda oluşunuz ikinizi de geriyor ya da şaşırtıyor diyebilirim. Belki burada her iki tarafın da aslında hani olumsuz bir yönleri var törpülemesi gereken. Mesela kabalık, bencillik, sadece kendini düşünmek, herkesten bağımsız hep kendi çıkarını düşünmek. Bunlar mesela her ikinizi de ya bu arkadaşlık nasıl ilerler, zaten olmaz falan diye düşündürüyor olabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani e, burada biraz şey var, hani memnun olmadığınız konular, güvenemediğiniz konular ama bunlar aşılamaz değil. Yalnız her iki tarafın da dediğim gibi eğer varsa böyle huylar bunları aşması gerekiyor sanki. Evet, bir yolculuk verdi. Bazılarınız gerçekten bir yolculukta da karşılaşabilirsiniz. Ya da bir yere gittiğinizde belki bu insanla görüşeceksiniz. Ya da bu insanla buluşmak için yol kat edeceksiniz. Bakın, burada şöyle bir şey söyleyeyim mi?
Sizin durumunuz gerçekten kaderin bir cilvesi olacak. Çünkü burada diyor ki hikayedeki twist, yani e, edebiyatta şey vardır. Hikaye anlatırken biz yazarken, okurken, anlatırken e, böyle bir anda ani gelişmeler yaşanır ve olay böyle e, climax dediğimiz hani böyle en top zirveye çıkar. Mesela bu olayın yaşanması insanın hayatında önemli bir olaya denk gelebilir. İşte kazadır, beladır, Allah korusun hastalıktır, e, taşınmadır. Hayatında büyük bir değişiklik dönemidir bu o kişinin. İşte sizde veya karşı tarafta böyle beklenmedik büyük bir değişim gelecek. Şu anda siz bunu göremiyorsunuz ve ne olduğu ile ilgili bilgi vermiyor. Ee, inşallah hayrınıza olsun. Böyle bir olay esnasında sizin arkadaşlığınız tekrar doğacak. Ya da tekrar bir araya gelme, tekrar görüşme ve barışma durumlarınız olacak. Ve burada diyor ki her iki taraf da daha kesinlikle birbirlerinden emin değiller ve asıl sıkıntı bu diyor. Yani emin olamamak ya da kim olacağına daha henüz karar verememek. Mesela siz de o da daha kişilik olarak hala sanki bir şeylere karar verememişsiniz. Yani alttan almalı mısınız mesela? Egonuzu törpüleyebiliyor musunuz? Hani hala bu konularda kesin değilsiniz. Ya da işte bu kişi sizin vereceğiniz emeğe daha fazlasına değer mi? Emin değil her iki tarafta. Evet, burada diyor ki aslında harekete çağrılıyorsun. Eğer bu insanı özlüyorsan telefonu eline al. O da aynı örnekle harekete geçecek. Yani konuşan, adım atan taraf sen de olabilirsin diyor. Ee, burada birazcık kendinizi yalnız hissettiğiniz ve çok çıkmazda olduğunuz bir dönemde bu insanla barış olacak. Kış dönemini çok fazla verdi. İkiniz arasında gerçekten de arkadaşlığınız derin temellere dayanıyor diyebilirim. Bir tarafın ama diğerini tatlı dille ikna etmesi gerekecek. Çünkü burada birazcık bu aranızda soğukluklar varsa eee, güven kaybı var. Yani bir taraf diğerine güvenmiyor. Ya dedikoducu olarak görüyor. Mesela bir aldatma hikayesi olmuş olabilir. Bu aldatılma hikayesini bir taraf diğerinin çevresine anlatmış olabilir. Başkalarına böyle boşboğazlık etmiş olabilir. Veya, eee, bir yani burada çok hikaye çıkıyor. Çok olasılık var. Mesela bir tanesi de şu. Hani böyle, ımm, Sizin onu aldattığınızı düşünüyor olabilir karşı taraf. Mesela görüştüğü biri vardır, birisiyle flörtleşiyordur, sizin bakışmalarınızı yakalamıştır ve belki yanlış anlamıştır. Hani öyle bir durum olabilir. Ondan soğukluk yapmış olabilir. Hani burada gerçekten de şaşıracağınız bir hikaye de var arka planda. Özellikle hani durduk yere soğukluk yaptı, bana neden böyle davrandı vesaire diyenleriniz varsa biraz karşı tarafla konuşmalısınız. Yani ikna edici, onun güvenini kazanmaya çalışıcı konuşmalar gerekiyor. Ee, hani böyle, e, hiç ummadığınız bir anda dediğim gibi hatta hayatınızda zorlu bir süreçte yanınızda belirecek çünkü bu insan. Böyle birisi. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.